Başlamadık şimdi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Uygar arkadaşım var. Benim en yakın arkadaşımdır.
Merhaba.
Evet hadi Uygar. 3 3 gel lan Hayalet Rico. Hayalet Dalgıç Rico.
Lan çift değil, çift değil. Çift oynamayacağız.
Üçleme.
Üçleme.
Heh. Tamam.
Hadi.
Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Parla beyaz kimler varmış kimler? 3, 6, 9, 12.
Bence iyi ya, iyi iyi.
Oğlum bizim yanımız... Oğlum biz üçümüz de neden squatçıyız? Geberdim.
He.
Geberdim.
<laughs> Ben geberemedim.
Geberdim.
Oo kanka çok az canım kaldı.
649 canım var lan benim.
Hop. Allah yanlış yere.
<laughs> Geberme de.
Menemen.
Menemen ne alaka? Ölürsem ben de. Ya ben... Oğlum bizim Mortis ne ara öldü?
Oho.
Oğlum buraya hiç kimse almamış diyeceğim de bir tane Nitan ayısıyla kendisi girdi. Kaç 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 kaç.
<laughs> Oğlan öldüm.
Oo öldüm mü? <laughs> Geberdim. Kim demiş onu?
Oh.
12 yüküm var Uygar.
Kanka hesaplaşma hadi.
<laughs>
Kanka Recep gitme gitme şu Emin ellerde bekle.
Emin ellerde. <laughs>
Adını okuyamadım ben.
Alprimo götün yiyorsa. Alprimo yiyorsa gel lan. Ya gel.
Allah öldüm.
Gerizekalı.
Öldüm.
İkiniz de mi öldünüz?
Sanırım evet.
<laughs> Sanırım evet.
Lan ne yapıyorsun?
Oğlum sen.
Sen offside.
<laughs>
Lan onu da öldür.
Aa! Hocam bana yumruk attı ama sayılmaz.
Oh, gel lan.
Parla beyaz ve kırmızı. Ben aldım. Ben aldım.
Yes.
En iyi oynayan bendim bu arada. En çok alaşağı ne alaka hocam ya? Alaşağı ne demek bu arada?
Alışı. İşte alışmak.
<laughs> Bu arada bakayım bir.
<laughs> Kanka ne olsun? Alışı.
Alaşağı. Al al.
Ya boş ver ya.
Neyse boş ver. 4500 kredi kaldı kazıyı açmama. Bence gayet de az var değil mi Uygar?
Allah bilir.
Allah bir <laughs> 4500 kredi dedim oğlum.
Allah bilir. Her şeyi Allah bilir bir kere. Sus çeneni kapat.
Oğlum bu arada biz bu maç biraz nane yedik gibi. Ya yine üçümüz de squatçıyız. Allah ne verdiyse dalacağız üçümüz de.
Ne?
<laughs>
Yok kanka ben squatçı değilim ki.
Yok sen de öylesin. Burada Juju mudur, Mucu mudur? Ay, geberiyorum. Geberiyorum, yardım edin, geberiyorum.
Aa lan internet gidiyordu.
Uf.
Lan
Aa! Edgar koruyorum seni. Benim de canım az da korudum bir zahmet seni.
benim internet.
Gelsene gerizekalı adam. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Yemekte.
Ah, ah geberdim.
Lan benimkine ne oluyor?
Yükü kırdım, yükü kurdum gelmeden önce.
Allah kanka seni rakip zannettim. Seni rakip zannettim. Ateş ediyorum.
Ya. <laughs> Ya
Bak sana ateş ediyorum. Öl. <laughs> Bu arada benim adım Monster.
Allah Allah, sen bir de yemin Ben bu adamın üstüne atladım.
Gel yanlış yere ya.
Ya Juju bir... Uygar çok azıcık geberdim galiba. 1533 canım kalmış. Daha yeni farkına vardım.
Kanka ben ölü...
Saklansana oğlum sen.
Lan.
Geberdik. Benim son anda sayacağım.
Lan. Canım kaldı.
Yemedim.
Lan.
Squid'i öldürürsek her şey bitti.
Merak etme emin ellerdesin kardeşim. Ah, lan ortalığı bir öldü.
Uygi'yi her şeye bastım. Beni durduramazlar. Beni durduramazlar. Bizi yakalayamazlar.
Oha lan.
Okrabazlar onlar. Bizi durduramazlar. <laughs> Uygi yardım et.
Oh.
İkiniz de mi geberdiniz?
Lan ben yokum.
Geberdim ki.
Evet. Ya, geldim.
Çok iyi.
Aha geri öldüm.
Tekrar <laughs> geberdi.
Geri öldüm.
Kardeşim ben burada bir şey yapamazdım bu arada. 3 vs tek atacak değilim ya. Bu arada bir sürü.
Sana yap diyen mi var?
Ama keşke yapabilseydim var ya. Yapabilseydim en iyi oyuncu ben olurdum.
O yeni etkinlik açılmış.
Yeni yetkinlik. Ne?
O nakavat gelmiş. Nakavat. <laughs> Nakava.
O nakavat ne? Tamam o zaman nakavat geldiyse nakavat onu oynayalım. Beklesene ben
Hayır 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 hayır. Kanka ben sevmiyorum nakavat.
bir kere bir kere bir kere bir kere. Sen
Tam oynayak. Ben seviyordum da unuttum ya. Hep nakavat.
seviyordum mu?
Ha hatırladım kanka, hep bunu oynayak. Bu çok güzel.
<laughs>
Üçer üçer.
3 maç yapıyoruz. Ölenler ya şey gibi. En fazla kırmızı kart yiyen kaybeder.
Biliyorum hatırlıyorum kanka. Biliyorum.
Bu arada cidden de öyle.
Aha, aha, aha.
<laughs> Birinci kırmızı kartları yedirdik.
O gitti biri. Biri gitti tamam.
Bir tane kırmızı kart yedirdik.
Sen de git.
Yedirdi. Aa!
O gel lan.
Oğlum benim hareketi kes. Hareketi kes. Surge oynayın beyler. Surge Surge. Gel lan. Buz sen oradan ben buradan.
Lan uyuş.
Geberdin mi?
Ben Recep'i izliyorum.
Aa!
Elendi. Oha.
Ananı.
Bu arada Knockout'un en iyisi şu an senin adamın, senin şeyin o adamın ismi neydi lan?
Brock.
Ben Armiyaların yanında gezeceğim. Adam binde bin. Oha ben şunu alırım. Bu aşırı basit lan. Anam, ama adam çok iyi. O lan
Bir kişi aldım. Uyge ikimiz kaldık, dikkat et. Dikkatli oyna yani, anlatabiliyor muyum?
o gitti mi? Agu gugu bulu gulu. Agulu bulu gitti mi? Sen böyle bitti.
Evet gitti.
Tamam, bir kişileri kaldı.
O da Crow. O da dibimde. Uygar! Çabuk gel.
O basit o.
Çabuk adam. Adamın üstüne atladım.
Lan öldün mü? Oha adamın canı kalmadı.
Adamın üstünde atladım.
Gel lan.
Adamın üstüne atladım, öldüm. Uygar alırsın sen.
Turu kaybetmişiz lan.
Sen bir de yemin.
<laughs>
<laughs> Kanka bak ben bunda ne yapıyorum biliyor musun?
Lan ben lan Armiera bu
Oğlum bu Armenia. Armenia senin okuyacağın İngilizceyi ben.
sen böyle bittin.
<laughs> Coca-Colastik.
<laughs>
<laughs> Ya bir Baley beni sal.
Sen böyle bittin.
Baley bunu sen istedin koçum.
Öldün mü? Oha.
Geberttim Baley'i.
Lan ananı. Sen böyle bittin.
Aa Crow. <laughs>
Turu kaybettik.
Maç bitti, kaybettik.
Kanka ikimiz aynı anda öldük bu arada.
Yo ben daha önce öldüm. Bul alayım mı lan?
Kanka bence nak.
Bu arada bak ben Colt alacağım, Colt.
<laughs>
Kara melek Colt.
Oo Colt Baba Piro kanka.
Köpek balığı Colt mu?
Ben
Işık meleği Colt mu? Bence bu.
kanka ben daha dün başladığım için biraz kötüyüm.
Sende hangi karakterler var ki?
Çok sert. Kanka dört tane var.
Tamam neler var işte.
Shirley, Nita, Edgar. Şunun adı neydi lan?
Shelly kim?
Şu an olan.
Sen bitti?
<laughs>
Ha, lan bilmiyor musun?
Onu bilmiyorum ama. Senin dediğini biliyorum.
Sen bitti? Ha, bilenler vardır. YouTube, YouTube. Oha lan. Kendi kendime öldüm.
Konuş. Onu nasıl becerdin?
Sen bitti? Neyse. Sen biz turu bitene kadar ben de konuşayım. Recep ölüyor.
Senin boş
Öldü. Ve turu kaybettik.
tur bitti bile. <laughs> Sen konuşasaya kadar tur bitti. <laughs>
Kanka biz niye full atak oynuyoruz? Sonra geberiyoruz.
Geberdim.
Sen bitti.
Bu maç biraz boktan oldu.
Lan sadece ben kalmışım.
Ben Crow'u tekrar alayım bence. Ay ben Brock'u tekrar alayım bence.
Kanka bence bunu. Kanka bence biz direkt baştan oynamayalım.
O.
Savaş topu oynayak bir de.
Yok yok, iyi bu, iyi. İyi iyi.
Hayır, Nacht oynadık.
Aa, hızlı haklama diye bir şey varmış.
Ya bu ya bu. Ya bu ya bu. Ya bu ya bu.
Yok labubu. Yok labubu.
La bu bu. La bu bu. Bu bu.
Oğlum bende neden 4 tane hiper şarjlı karakter var lan?
Hadi.
Leon'la oynayayım mı lan? Full seviye ama hiper şarjsız.
Oyna.
Oyna.
Kafanın isteğine göre ya.
<laughs> Hadi hadi. Haritanın H'si varmış.
Sen bitti.
Oyna artık. Oyna artık. Uygar yeni bir tane kalem aldım. Bunu sana göstermem lazım bu arada.
Kanka.
Hmm.
Ne yaptın? Oha. Emir'e bak. Emir. <laughs> Sen bitti.
Emir Çay mı yoksa? Yoksa Emir Çay mı? Yoksa Emir Rivri mi?
Lan kanka. Bugün Emir Çay. Bugün Buca'da Emir Çay yın takımı yenildi. Biz yendik ya oha. Ne ara eğlendin? Hele sen eğlenmemişsin. Oo ben de eğlendim.
<laughs> Yiyorsa lan baskıya gelsin lan.
Kanka sendedir değil mi ya?
Ben daha gebermedim oğlum.
Kanka biz bir kişi oha elersin kanka ya. Değil mi?
Tek bir kişi değil ki, Piper Crow var.
Yok hayır.
Ama bak Piper biraz sıkıntı da.
Aa,
Geberdi mi?
bence de. Aa, bence biraz diğer tura de.
Orada görünmez olup var ya bak aklıma çok güzel bir şey gelmişti.
Oo. Kanka çok güzel ha.
Kardeşim bir tanesini eledim. Oğlum ultimi kullandım, ultim geri.
Ben lan o adamlar bir kişi kaldı. Adam bir kişi kaldı. Yenme ihtimalimiz yüzde kaç?
Yiyorsa atlasın lan o.
Kokoreç.
Neyse ben eğleneyim en azından.
Ben eğleneyim en azından diyor. Ben burada geberirsem ne yapacağız? İkimizin de sıkıştırır peki adamı.
Ben kazandırdım. O bir tur daha.
Bunu kazanırsak bravo bize.
Bunu yenmemiz, bunu yenmemiz lazım.
Lazım. Lazım diyorsun, adamı atlıyorsun. Ama o sen değil.
O simple bitti. Simple bitti.
Crow!
Ya of.
Crow geberdi.
Gel lan.
Crow'u geberttim.
Oo ben de geberdim. Kanka Crow geberince ben dayanamıyorum. <laughs> Gelme isteme.
Gözlerinde gördüm aşkı gelme isteme.
Oo, oo, çok çok iyi çok iyi çok iyi.
Edgar yiyorsa buraya gelsin. Gel lan.
Git, git peşim bırak.
Kesin bak bunun ultisi var. Çok yaklaşmak istemiyorum.
Biliyor musun? E e e e.
Ah!
O o o o.
Bak ne dedim? O kesin bunun ultisi var dedim.
Neyse yine de o. Kanka bence bunu oynamayak. Değiştirek. Savaş topu oynayak ya. Bak bunu oynayak. Bunu bunu bunu.
Bence elmas kapmaca oynayalım. <laughs>
Hayır kanka ben hiç sevmiyorum ya.
Ben de sevmiyorum da elmas kapmaca. Bence görev yapalım. Senin görevin var mı? Bu var mı sende? Yokmuş sende.
Ne?
Bu var mı? Tamam gel soygun oynayalım.
Soygun da oynamayak ya.
Gel bir oynayalım işte.
Kanka şey, tam ya da soygunluk oynayak.
Ya gel bir kere oynayalım.
Soygunluk güzel ya.
Soygunu bir iki üç el oynayalım.
Dur sample bitti.